Merhabalar arkadaşlar, aylar yıllar sonra tekrardan bir tarif videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğuk kahve nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak malzemelerimiz bir tane kavanoz, şeker, kahve, soğuk süt ve bir tane kaşık ve bir tane de kapak. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle sütümüzü katacağız kavanozumuzun içerisine. Bu kaç bardak yapacağınıza göre değişir arkadaşlar. Ben bir bardaklık, daha doğrusu yarım bardak, bir bardak işte ne kadar çıkarsa. Şimdi bu ölçüler e, kavanozun yarısına kadar geçerli. Normalde kavanozu yarısına kadar doldurursanız yarısından dört kişilik çıkıyor. dört kaşık kahve, çay, çay kaşığı değil bu arada, yemek kaşığı ve iki çay kaşığı şeker. Ben yine az yapacağım. Evet, bu arada sütümüzün burada soğuk olması çok çok önemli. Ben biraz kahveyi fazla kattım. O yüzden tekrar bir su, süt ilave edip geleceğim arkadaşlar. iki dakikalığına bekleyin. Evet arkadaşlar, ekstra sütümü ilave ettim ve fazladan olan eşyalarımızı çıkarttım. Şimdi arkadaşlar kavanozumuzun kapağını kapatıyoruz ve çalkalıyoruz arkadaşlar. Burada bir iki dakika çalkalamanızı öneriyorum. Ben şimdi çalkalayıp geri geleceğim. Evet arkadaşlar, kahvemiz bu kadardı. Gördüğünüz gibi çokça köpürdü. Ben şimdi bunu bardağa alıp geri geliyorum arkadaşlar. Bu arada içerken buz da katabilirsiniz. Benim şu anlık buzum olmadığı için sadece soğuk sütle yapıp bırakacağım. Şimdi hazırlayıp tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, bardağımı hazırladım. Bir de üstüne çikolata sosu dökeceğim. Çikolata sosu dökmenizi öneriyorum. Gerçekten tadını çok iyi yapıyor. Siz tabi biraz daha güzel sıkabilirsiniz. Ben şu an sıkıyorum düz. Evet arkadaşlar, afiyet olsun. Uzun süre sonra tarif videosu attım arkadaşlar. İnşallah tarifimi beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.